Kameraman Berke durdurdu. Az önce önceki video kullanacaktık. Bu yüzden ama part 3'de eklemek zorunda kaldık. Kameraman Berke'ye kızın. Tamam mı?
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, bak devam ettik.
Not cleared away, but at the expense of a corner.
Kameraman Berke yüzünden durduk. Part 3 olacak artık.
And over it comes.
Arkadaşlar kim bilir belki part 4 bile gelebilir.
Evet.
And the counter-attack is on, options available.
Kameraman Berke yüzünden.
And Kroos failed to hold it.
Koşuyor.
Down by a goal.
Araya koşuyor.
This could be their final opportunity to snatch something.
Pas verdi. Gol. Gol değil.
And both hands on it, good goalkeeping.
Ama Benzema kaleye girdi. O gol sayılır.
Well, I think the fans are doing everything they can to get their team back into this.
Kameraman Berke güldü az önce.
But can they find that moment of
Çünkü
Arkadaşlar
inspiration?
Hang on a minute, Stuart.
Lewandowski koşuyor, büyük ihtimalle gol oldu.
Opportunity unfolding.
Gol oldu arkadaşlar, 5-3.
Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them.
bakın.
No looking back now, surely.
Bakın arkadaşlar, bizim Lewandowski'miz. Kameraman Berke'ye çok, çok fazla benzemiyor.
Well, here it is again, and it's a wonderful pass from Dembele.
Tam tersi gibi denebilir.
And in the 1v1, Lewandowski makes no mistake. He never really looked like missing, did he? What a goal that is.
Arkadaşlar Lewandowski bugün 5 gol, pardon 4 gol attı.
Not a scoreline we see all that often. 5-3.
O yüzden arkadaşlar, kameraman Maksude'yi tekrar istiyorsanız like atın.
And he's through here. Well, it might still work out for them. And thwarted there, following the cross.
Kameraman Berke daha iyi diye diyenler abone olsun arkadaşlar.
Well, the goalkeeper got there in the end.
Arkadaşlar bence kameraman Berke daha cool.
Well, his recovery is brilliant here. So athletic.
Evet. Kameraman Berke ama yüzünü göstermek istemiyor.
Nicely timed tackle.
Bugün kameraman neydi adı?
Kameraman Berke.
Hayır, diğer kız olan.
Rafinha.
Ha, kameraman Maksude.
Ousmane Dembele prepared to fire. A smart stop here.
O bugün hasta olduğu için bugün videoya gelemedi. O yüzden biz
Kovduk onu. Kovduk onu.
kovduk. Evet, çünkü biz onu iyileşmesi
Ama
Real Madrid having awarded the free kick.
için 3 hafta vermiştik ama iyileşmedi. O yüzden de onu kovduk.
evet arkadaşlar.
Kroos couldn't keep it.
Onun suçu. Gelseydi şimdi artık para.
Çok fazla cips yediği için hasta oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Racing forward, trying to catch them out.
Şimdi biz birazcık susalım.
Dembele might be a chance here.
Maçı izleyelim. Ve durdurdum. <laughs>
It could be up for grabs.
Yeah.
The final
Gol atamadım.
Arkadaşlar maç bitti.
whistle, and not to be for Real Madrid.
Pars kazandı.
They have to accept defeat.
Şimdi Pars.
What did you think of their performance as a whole?
Gel Pars.
You're absolutely right, Derek.
Şimdi arkadaşlar Pars kazandı ve o beni de vuracak ve buradaki çikolataları alacak.
They really struggled to get to grips with the game. They always seemed second to the ball, and then just a few mistakes at the back, and it's cost them.
Ben gidip su dolduracağım.
Poor performance all round.
Ya Pars onu şimdi.
Arkadaşlar bakın.
Ya arkadaşlar biz kaçıyoruz.
Arkadaşlar götüm hasta.
<laughs> Ya yaptım daha fazla.
Televizyonun gelmesi.
Arkadaşlar yaptık daha fazla. Şimdi Pars'ın çikolatasını veriyoruz.
And a goal!
Al. Al.
Not bad for starters.
Yapma.
They take an early lead.
Ya. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Can he put it in?
Abone olmazsanız ben sizin evinize gelip sizi size merhaba.
Ege sizi öldürecek.
Hayır.